Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Salatu vesselamu ala Resulillah ve ba'd. Delalet bahislerini görüyoruz. Hanefilerin taksimine göre bu, değil mi? Nasların delalet etmiş olduğu hükümler dört şekilde olur. İşte başta ibaretun nas dedi, onu gördük. İşaretun nas gördük. Geldi delaletun nassa. Delaletun nassi neymiş bakalım? Hiye delaletul lafzı, lafzın delalet etmesidir. Min tariki menatil hukmi ev illetihi. İlletin hükmün illeti veya da hüküm menatı dediği, yani hikmeti olabilir. Neyin üzerine bina edildiyse hüküm, hangi illet üzerine, hangi hikmet varsa o şeyde, hükümde, o yolla, tamam mı, lafzın bir şey delalet etmesidir. La min tariqil ibareti evil işareti. Herhangi bir ibaresinden veyahut da o ibaresinin zorunlu götürdüğü işaretten değil. Ne gibi mesela bakın. Ke en teşterike vakiatani, iki olay ortak olması gibi, fi illetil hukmi, bir hükmün illetinde iki olay da ortak oluyor. Ya da ev yekunel meskutu anhu evla, ya da susulan, herhangi bir şey söylenmeyen şey evla minel mantuk, söylenilenden daha evla oluyor. Söylenilmeyen. Şimdi bir hüküm var söylenilen, örnekleri gelecek de. Mesela işte öf demeyin anne babanıza. Bak söylenilen ne burada? Öf demeyin. Ama söylenilmeyen mesela vurmak. Hangisi daha evla engelleme bakımından? Vurmak. İşte evleviyet de o da bunun hükmünün altına giriyor. Buna da delaletün nas deniyor işte. Söylenilmeyen. Veyahut da işte iki olay ne diyelim illete medar oluyor. O durumda ortaklık olduğu için, iştirak olduğu için onlar da katılıyor. Altına girmiş oluyor şeyin. Hükmün altına giriyor. Buna delaletün nas deniyor. Lafızda yok halbuki, değil mi? Lafızda yok. Öf demeyin diyor, vurmayın demiyor değil mi mesela? Ama giriyor işte söylenmesi. Lafızda olması da giriyor. Evet. Ve yufhemu zalik, bu anlaşılır min tariqil lugati, dil yoluyla, dilin kendi yapısıyla anlaşılır bu. Min gayri hacetin ilel ictihad evil kıyas. Kıyas ve içtihada ihtiyaç olmaksızın dil bilgisiyle anlaşılır bu. Ve tusemma hadihi delaletu, bu delalete isim verilir. Fahvel hitab. Fahvel hitab, aklınızda olsun. Buna, yani delaletun nassa aynı zamanda ne deniyor? Fahvel hitab. Yani ne demek fahvel hitab? Maksadehu ve mermahu. Yani maksadı, amaçlananı. Ve yaudduha eşşafi'iyyu, Şafii bunu sayıyor. Minel kıyasil celiyyi. Kıyası celiden sayıyor bunu. Bu bir kıyası celidir diyor.
Ve tusemma mefhumel muvafakati inde şafiiyeti. Şafilere göre buna aynı zamanda ne deniyormuş? Mefhumul muvafaka. Mefhumul muvafaka Şafilere göre. Ve summiyet hâzihi delâletu bi delâletin nassi. Peki işte buna niye delaletin nas dendi? Değil mi? Hanefiler öyle söylemiş. Delaletin nas. Niye böyle söyledim? لِأَنَّ الْحُكْمَ الثَّابِتَ biha. Çünkü bununla sabit olan, bu delaletle sabit olan hüküm la yufhemu minel lafzi vahdehu. Sadece lafızdan anlaşılmıyor. Kema fi ibaretin nas ve işareti. İbaretun nas ve işaretun nas'ta olduğu gibi lafızdan anlaşılmıyor. Ve innema yufhemu minel lafzi bivasitati menatihi ve illetihi. Lafzın işte illetinden veyahut da hikmetinden, illetinden onun bina edilme, gelme sebebinden anlaşılıyor. Kendisinden değil de kendisinin gelmesine sebep olan şeyden anlaşılıyor. Maksattan anlaşılıyor. O yüzden delalet deniyor işte. Misalut tesavi fil illet. İllette ortaklığa örnek. Kavlu Teala. Allah Teala sözüdür. İnnellezine ye'kulun emvalel yetama zulmen. Yetimlerin mallarını haksız yere yiyenler innema ye'kulune fi butunihim naran ve seyasleme sa'ira. Karınlarını ateş dolduruyorlar. Cehennem alevli ateşe atılacaklar. Şimdi mallarını yemek. Ya ben yemiyorum da alıp benzin alıyorum, yakıyorum. <laughs> Şimdi böyle denilir mi? Ayette yemek geçiyor kardeşim, ben yemiyorum. O değil, yemekten kasıt işte bak telef etmek, yok etmek. Yiyerek de yok ediyorsun. İşte yakarak da yok ediyorsun. Ortak sonuçta bak. İllette ortak. Tamam mı? Yakmak da ortak telef etmektir. O yüzden o da bunun ne olur? Tahtına girer, altına girer. Yedullu bi ibareti, bu ibaresiyle delalet eder. Ala tahrim ekli emvali yetama zulmen. Haksız yere yetimlerin mallarının yenmesinin haram olduğuna. Ve yedullu min tariki delaletin nası. Nas'ın delaleti yoluyla da bizi götürür. Nereye götürür? Ala tahrim itlafi emvalil yetama mutlaka. Mutlak olarak yetimlerin mallarının telef edilmesini haramlığına götürür. Ne gibi? Kel ihraki evi tebdili. Yakmak gibi, yok etmek gibi. لِأَنَّ كُلَّ insanin, çünkü her insan yefhemu minel lugati, dilden anlar artık kendi dili neyse, ennel maksude, burada kastedilen tadyi'u malil yetimi, yetim malını zayi etmektir. Feyekunul itlafu haraman, bu durumda diyor itlaf, telef etmede haram olur. Kel ekli, yemek gibi, limusavatihi lehu fi illetil hükmü, hükmün illetinde onunla eşit olduğu için, eşit seviyede. Ve misaluhu eyden, gene bir başka örnek. Kavlu subhanahu vel mutallakatu terabbasne bi enfusihinne thalathete kuru. Boşanılan kadınlar, tamam mı?
Kendilerini ne yapsınlar? 3 kur beklesinler. 3 iddet dönemi beklesin. Bu ayet şimdi. Yedullu bi ibaretihi, ibaresiyle delalet eder ala vücubil iddeti alel mutallakati. Boşanan, değil mi, kadının iddet beklemesinin zorunluluğuna delalet eder. Değil mi? Lafız bunu söylüyor. Beklesinler diyor. Bi kasti taarrufi beraetir rahmi, rahminin beri olduğunun bilinmesi maksadıyla. Hani çocuk var mı yok mu bekliyor ki. Ve hiyel illetu, bu illettir. Ve kullu men ya'riful lugate, dili bilen herkes, tamam, dili bilen herkes yudriku, idrak eder enne hâzihil illete, bu illet mevcudetun fi haleti feshi zevacil mer'eti, kadının evlilik akdinin fesh olması. Fesih bi eyyi sebebin ahara, başka herhangi bir nedenden dolayı evlilik akdi fesh olmuş. Bu evlilik akdinin fesh olacağı şeyler var. Söyleyecek zaten. Mesela denklik olmadığının daha sonra anlaşılması ya da iddia edilmesi, mahkemenin bunu kabul etmesi. Evet, denk değillermiş. Denk değillermiş diye kefaet. Ya da işte buluğ muhayyerliği var. Kadın buluğ çağından önce evlenirse diyelim. Hani bu içtihaden söylenmiş bazı hükümler var öyle, evlenebilir diye. Evlenirse, nikah kıyılırsa onun şöyle bir hakkı var. Buluğ çağına erdikten sonra kadının buluğ muhayyerliği deniyor. Ondan sonra isterse kadın ben evliliği bitirmek istiyorum diyebilir. Çünkü buluğdan önce evlenmiş ya. Buluğa erdikten sonra yok ben bitireceğim diye ne yapabilir? O muhayyerliği tercih kullanabilir. Öyle durumda akdi fesh etmiş oluyor. Fesih yani olduğu yerde bırakma. Ha, fesih olduğu zaman işte diyor ki hıyaril buluği ev ademil kefaet, işte buluğ muhayyerliği, denklik olmaması. İşte bu durumda fetecibul iddetu fi halatil feshi, fesih gerektiren hallerde de iddet gerekir diyor. Ke talak, boşama gibi, min tariki delalet nas, nas'ın delaletiyle li vücudi illeti vücubil iddeti fi haleti talaki. Boşama halindeki nasıl ki iddet bekleme zorunluluğu var ya, o halde aynı illet nerede de bulunuyor? Fesih olaylarında da bulunuyor. İllet neydi? Yani hamile mi değil mi? Hani bir çocuk var mı yok mu? Onun tespiti diye söyleniyor. Bu nedenle ötekisinde de olduğu için bakın aynı eş değerde hüküm ona da taşınıyor. Fesih durumlarında da demek ki 3 kur bekleyecek.
Evet. Tabi burada şöyle biri diyemez yani. Ya şu an ultrason var, şu var, bu var. 3 kura gerek yok ya. Hemen anlaşılıyor, bakıyoruz falan. Yok. Ne olursa olsun anında görülse bile bu beklenecek. Onun sadece ve sadece hikmeti veya illetini biz kendimiz tespit ediyoruz. Allah Teala o illetini açıkça söylemiyor. Biz tespit ediyoruz. Onun dışında başka illetleri de olabilir. 3 dönem bekleyip kafası belki rahatlaması gerekiyor. Psikolojisinin belki o dönemde düzelmesi gerekiyor. Bilmiyoruz işte. Yani hikmetini Allah bileceği için Allah Teala öyle söylemişse öyle. Peki ve misalu evleviyetil illeti. İlletin daha evlevi olarak bulunmasına örnek. Kavlu Teala felâ tekul lehuma uffin ve lâ tenhar. Bak benim az önce verdiğim örnek. Yani anne baba öf deme, onları yaralama sözlerinde. Yedullu bi ibaratihi es-sarihati. Açık ifadesiyle delalet ala tahrimit te'fifi. Öflemeye, püflemeye değil mi? Yani bıktım, usandım anlamına gelecek hareketlere. Bunlar haramla delalet eder. Lima fihi minel eza. Çünkü burada eziyet vermek vardır anne babaya. Ve yedullu min tariki delaletin nassi ala tahrimi darbi ve şetmi vel hapsi ve men'it ta'am ve nahvihi. İşte Nas'ın delaletiyle de vurmanın, sövmenin, hapsetmenin, yemekten men etmenin ve benzerlerini haramla ne vardır? Delalet vardır. لِأَنَّهُ اَشَدُّ اِيذَاءً مِنَ التَّأْفِيفِ. Çünkü bu öfleme püflemeden çok daha ağır bir eziyet vermedir. لِأَنَّ الْمُتَبَادِرَ lügaten, sözlük olarak yani dil olarak akla hemen gelen nedir? Minen nehi anit te'fifi. Yasak, öflemenin yasaklanmasından hemen akla gelen nedir? Zihne gelen nedir? En-nehyü amma huve ekseru izâen lil valideyni bil evla. Anne babaya daha çok eziyet verenlerin evleviyetle yasak olduğudur. Şimdi hiçbir akıllı varlığa, akıllı insana şu gelmez. Anne babaya öf demeyin dedi. Ha tamam vurabiliriz. Değil mi? Akıllıysa bu gelmez aklına. Hemen ne gelir? Ya öf yasaksa diğerleri tabii yasak yani. O yüzden bile diyoruz ya, bile, öf bile. Feyekunul hukmu fil meskuti anhu. Burada işte söylenilmeyendeki hüküm olur. Evla bil hukmin bilen mantuk, mantuktaki hükümden daha evla olur. Liyennel illete akva fil evveli minethâni. Çünkü ilkinde yani meskutta söylenmeyendeki illet daha kuvvetlidir minethâni söylenilenden.
Evla kıyas olarak kabul edilir.
Tabi evla kıyas. Şafiler buna celi kıyas demiş. Mefhumul muvafaka demiş bir de. Evet. Şimdi son hükmümüz iktidâun nas.
Bunda bakalım. İktidâ'un nassi huve mâ yedullu aleyhin nassu min tarîkil ma'nellezî lâ yestakîmul kelam illa bi takdirihi. Diyor ki Nas'ın mana bakımından ancak takdir etmekle oluşacağı şeydir. Yani kendisini takdir ettiğimiz durumda, kendisini o cümlede var kabul ettiğimiz durumda kelamın anlaşılır olacağı şey, tamam, o şey iktidâ'un nas'tır. Nas'ın gerektirdiği hükümdür. Nas'ın gerektirdiği öğedir, cümledeki öğe. Ve summiyet hâzihi delâletu bil iktidâ, buna iktidai delalet dendi. Neden? Li'ennel iktidâ, çünkü iktida ma'nahu taleb, anlamı talep etmektir. Vel istid'a'u çağırmaktır. Vel ma'nel mukadderu, takdir edilen mana diyor, yetetallabuhu sıdkul kelami ve sıhhatuhu şer'an. Şer'an diyor kelamın doğruluğu ve sahih olabilmesi çağırmaktadır, talep etmektedir. Yani bu kelam doğru olması için onun takdir edilmesi lazım kardeş, cümlede olmasa da. Madem cümlede olsaydı, zikredilseydi, yo anlaşılıyor zaten, zikredilmesi gerek yok. Belagatta asıl olan değil mi? Daha kısa ifadelerle cümleyi kurmaktır. Kur'an-ı Kerim belagi bir kitaptır. Söylendiğinde anlaşılıyorsa ilave zorla işte eklemeye gerek yok faydasız yere. Misaluhu kavluhu sallallahu aleyhi ve sellem, bunun örneği Efendimizin sözüdür. Rufi'a an ümmeti, ümmetimden kaldırıldı. El hata'u ve nisyanu ve mestukrihu aleyhi. Hata, unutma ve zorlama. Unutmuyoruz mu biz? Kaldırıldı diyor. Bak buna ama kastedilmiyor. Ümmetimden hata kaldırıldı derken neyi kastediyor? Hata ile yapılan bir eylemin günahı kaldırıldı. Ya da isyan ile yapılan bir eylemin, isyan diyorum, nisyan, unutmayla yapılan eylemin günü. Diyelim oruç tutuyorsun, unutarak yemek yedin. Bak bu kaldırıldı yani, günaha girmezsin. Yedullu bilafzihi, lafzıyla delaletler ve ibaret ibaresiyle ala raf'il fi'lil vaki'i hata'an ev nisyanen ev ikrahen ba'de vukuhi. Gerçekleştikten sonra yani hatayla, unutmayla, zorlamayla olan fiilin kendisinin kaldırıldığı lafzıyla bu anlaşılır. Ve hâzâ ma'nen gayru selim. Ama bu doğru bir anlam değil, değil mi? Yani lafzına baksak bu doğru değil. Halbuki insanlar değil mi sürekli bu fiili işliyor. لِأَنَّ الْفِعْلَ اِذَا وَقَعَ لَا يُرْفَعْ. Çünkü bir fiil gerçekleştiğinde kaldırılmaz. فَكَانَ لَا بُدَّ مِنْ تَقْدِرِ شَيْءٍ فِي الْكَلَامِ. Kelamda bir şey takdir etmek gerekir ki yasihhu hâzil ibaratu, bu ibare sahih olabilsin. Ve huve, o da raf'ul ismi evil hukmi. Yani günahın kaldırılması, öyle gerçekleşen hükmün kaldırılması. Yani Raf'u ismil hata'i ve nisyan vel ikrahi. İşte hata, nisyan ve zorlamanın günahı kaldırılmış oluyor. Ve raf'ul ismi mefhumun bil iktida. Bu işte günahın kaldırılması anlamı nereden anlaşılıyor? İktidadan, iktizadan anlaşılıyor değil mi? Kelam onu gerektiriyor doğru olması için. İşte misaluhu eydan, aynı şekilde bunun örneği ves'elil kariyete budur diyor. Kasabaya sor. Kasabaya soramazsın. Mecbur kime soracaksın? İçindekilere. Yani bu mecaz-ı mursel, mekan zikredilmiş, içeri kastedilmiş. La yasihhul kelamu illa bi takdiri. Ancak kelam takdirle olur. Bir takdirin ve huve o da ves'el ehlel kariyetidir. Diğer bir örnek ve kavlu subhanahu lil fukara'il muhacirin ellezine uhricu min diyarihim ve emvalihim. İşte yurtlarından, mallarından çıkartılan o muhacir fakirler içindir. Yedullu bi ibaretihi ala fakril muhacirine. Bu diyor ibaresiyle muhacirlerin fakir olduğuna işaret ediyor değil mi? Sıfat gelmiş. Fakir olan muhacirler. Yani muhacir olan fakirler. Ama ve la tethbutu sıfatul fakri illa bi takdiri zevali mulkihim. Milkihim. Ama diyor bunların milkiyetlerinin ellerinden çıktığı ancak takdir ile mümkündür. Amma terakuhu fi Mekke. Mekke'de bıraktıkları malların artık milkiyetinin kendilerinden çıktığı neyle anlaşılır? Bir takdirle anlaşılır. Ve temellukil kuffari iyyahu bil istila aleyhi. Bir de kafirlerin o malları istila ederek gasp ettikleri, yani kendilerini mülkiyetlerini geçirdikleri bir takdirle anlaşılır. Ve hâzâ mefhumun bi tarik iktida. Bu da iktizai yolla anlaşılan nedir? Yoldur. Yalnız bu işaretin nasıl olduğu daha doğru bana göre ki aşağıda dipnotlar onu söylemiş. Yani tartışma var. İktizai nas falan diyorlar da iktizai nas cümlenin anlaşılmaması, yani kendisini takdir etmedikçe cümle anlaşılmamasıyla alakalı bir şey. Halbuki burada işaret yani ibare var. İbarenin zorunlu götürdüğü bir şey değil mi bu? Bak diyor ki fakir muhacirler. Fakir diyor muhacirler değil mi? Fakir olmaları ne? Halbuki evleri var, şu var bu Mekke'de ama Allah Teala fakir diyor onlara. Bu fakir ifadesi zorunlu olarak nereye götürüyor bizi? Demek ki malları ellerinden çıkmış. Mal olan kişi fakir olmaz. Malı var duruyor. Bak bu lafzın zorunlu götürdüğü delalet kısmı neydi? İşaretun nastı. O zaman bu iktizaya girmez. İktiza şöyle bir şey. Ya bak bir örnek daha verecek daha iyi anlaşılır. Anneleriniz haram kılındı. Anneyi neye haram kılınacak?
Ne? Evlenmesi. Bak, evlenilmesi. Anlaşılıyor. Anneleriniz haramdır, mahremdir. Ne yani? Evlenilmesi mahremdir. Ya da işte diyor ki hurrimet aleykumul meytetu veddemu. Size diyor kan ve ölü haram kılındı. Ne bunların neyi haram kılınıyor? Yenmesi bak. Tam onu takdir etmek zorunda kalıyorsun. Bu cümlede bir kelime takdir etmek zorunda kaldığın yerlerde iktizaun nas vardır. Yoksa bu verdiği örnek buraya girmiyor. Yani kusura bakmasın. Ve kavlu azze ve celle hurrimet aleykum ummahatukum. Bak anneniz haram kılındı. Hurrimet aleykum meytü, ölü haram kılındı. Yedullu kullun minhuma bi'ibaretihi ala tahrimi zati. Buna her birisi bizzat o zatların haram olduğuna delalet ediyor. Annenin haram olmasına, ölünün haram olmasına. Ma'a ennel hurmete teteallaku bil ef'al. Halbuki haramlık fiillere taalluk eder. Zatlara taalluk etmez. Yani biranın kendisi haram değil. Bira haram değil derken yanlış anlaşılmasın. Biranın içilmesi haram. Ya da şarabın kendisi haram değil, şarabın içilmesi haram.
Yapılmaz mı?
Tabi yapılması haram. O eylemin kendisi haram. Yoksa şarap burada dursun asırlar boyu, yani o içmedikten sonra o haram, hani o eylem haram ya da şarap yapmak diyelim haram. Bak eylem haram. Haramlık eyleme taalluk eder. Hırsızlık yapmak haram. Bak o fiil haram. Tamam. O yüzden şimdi anne haram denmez yani. Ha, deniyorsa orada takdir edilir yani. He, evlenilmesi. Ya da ölü haram denmez. Yani ölünün etini yenmesi. Feyukadderu fil ayetil ula kelimetu zevac. İlk ayette zevac kelimesi takdir edilir. Yani anneyle evlenmek. Ey hurrime aleykum zevacu ummahatikum manasında. Ve fi's saniyeti kelimetu ekil. İkincide yemek anlamı takdir edilir. Ey hurrime aleykum eklül meyteti denilir. Ve hâzâ takdiru thâbitun bi delâletil iktida. İşte bu iktiza delaletiyle sabittir. İktiza da bu şekilde. Şimdi burada bu delalet yollarının birbiriyle çatıştığı durumda ortaya ne çıkacak? Onunla alakalı kısım hemen bitirelim. Ahkâmu hâzihi delalat. Bu delaletlerin hükümleri. Yethbutul hukmu bi hâzihi delalatil erba'i. Bu dört delalette hüküm sabit olur. Ala vechil kat'i vel yakin. Kesin olarak. İlla ne var ki? İzâ vucide mâ yasrifuha ila zanni. Bunları zanna götürecek bir delil olursa o zaman başka ket tahsisi ev tevil, yorumlama veya da tahsis etme, o zaman zanna doğru gider. Ve meratibu hâzihi delalati bihasebi kuvveti delaleti. Bunların, bu delaletlerin mertebesi, sıralaması kuvvetine göre değişir. Fe ibaretun nas akva minel işareti. İbare-i nas işaretten daha kuvvetli. Vel işaretu akva minel delaleti. İşaret de delaletten daha kuvvetli. Ve delaletu akva minel iktida. Delalet iktida. Yani sıralamayla geldi zaten.
Misalu tearudil ibareti vel işaret. İbare ile işaretin zıtlaştığı, tenakuz ettiği yere örnek. O zaman kuvvetli olan tercih edilir değil mi? Hangisi kuvvetliyse onu alırız. Ma zukira sabikan. Önce zikredilmişti zaten diyor. Ve huve takdimu vücubil kısasi mefhumin aye. Ayette anlaşılan kısasın öncelenmesi. Kütübe aleykumun kısasu. Kısas farz kılındı. Ala ademil iktisasi vel iktifai bil cezail uhrevi fi aye. Ve men yaktul mu'mine muteammiden fecezâhu cehennemu haliden fiha. Bu ayette uhrevi ceza ile yetinilmesi, kısas yapılmaması anlaşılıyor işaretiyle. Ama önceki ayetteki ibareyle de kısasın gerekli anlaşılıyor. Şimdi işaret mi tercih edilir, ibare mi tercih edilir? İbare tercih edilir. O yüzden kısas yapılır yani. Ve misal diğer örnek icabus salati ala şühedai, şehitlere namaz kılınmasının zorunluluğu. Yani farz-ı kifaye olarak şehitlere namaz kılınır. Li kavli Teala ve salli aleyhim inne salateke sekenun lehum. Sen onlara namaz kıl, cenaze namazını. Senin namazın nedir? Sükunet verir onlara. İşte eddalli li kavlihi dedi ona sıfat eddalli bi ibaretihi ala icabis salati, namazın zorunluluğuna delalet ediyor ibaresi. Fi hakkil emvati cem, bütün ölülerle alakalı. Feyukaddemu hâzel hukmu alel mefhum min vücudi hayati şühedâ fi âye ve lâ tehsebennellezîne kutilu fî sebîlillâhi emvâtâ bel ahyâun inde rabbihim yurzakûn. Bu ayette ne anlaşılıyor? Ölüler demeyin. Demek ölü manen canlı onlar. Manen diri. Bedenen değil de hani manen canlı. Şeref olarak canlı. Şimdi bu ayette şehitlerin canlı olduğu şeref olarak ne diyelim Allah katındaki mertebe olarak öyle muamele görüyor. İşaretinden anlıyoruz biz bunu. Ölü demeyin. Bu neye götürüyor zorunlu olarak? Ha demek ki ölü değiller diyoruz. Bütün ölülere cenaze namazı kıl diyor diğer ayet ibaresiyle. Bu işaretiyle ölü değil anlaşılıyor. Hangisini tercih etsin? Kılacağız mı kılmayacağız mı? İbareyi tercih ediyoruz. Kılıyoruz şehitlere cenaze namazı kılınır. Ve misalun thalis, üçüncü örnek takdimul hukmil mustefadi min kavlihi sallallahu aleyhi ve sellem ekallul haydı thelâthetu eyyam. Hayzın en düşük günü 3 gündür. Ve ekseruhu aşaratun, en fazlası da 10 gündür. Alel hukmil mustefad. İşte bu ne yapılıyor? Bu öncelenecek bu hadis. Alel hukmil mustefadi min hadisin ahara, başka bir hadiste anlaşılan hükme. Tek'udu ihdahunne şatra umriha la tusalli. Onlardan biri yani kadınlar diyor ömrünün yarısını namaz kılmayarak geçirmiyor mu? Böyle bir ifade var. Yani bu ne demek? Ha demek ki 15 gün en fazla hayız olabilir. Ömrünün yarısı diyor yarı yarıya. Ayı düşünürsen ayın yarısı kaç gün olur? Demek 15 gün hayız görüyor gibi anlaşılır sanki. Halbuki Efendimiz burada hani mübalağa ifade etmek istiyor. Yani çoğunlukla hayızlı geçirebiliyorlar günlerini.
İşaretiyle anlaşmak. İkinci hadis işaret yoluyla. Yarısı deyince ha demek ayın da yarısını hayızlı geçiriyor gibi. لِأَنَّ الْحُكْمَ الْأَوَّلَ وَهُوَ تَقْدِيرُ اَكْثَرِ مُدَّةِ الْحَيْضِ بِعَشَرَةِ اَيَّامٍ ثَابِتٌ بِالْعِبَارَةِ. Çünkü ilk hadiste hayzın en fazla müddetin 10 olduğu ibareyle anlaşılıyor. Ama vel hukme thaniye ve huve takdiru muddetil haydi bi 15 yevmen thabitun bi işaret nassin. İkinci hadiste de hayzın müddetin 15 gün olduğu takdir edilmesi nasın işaretiyle olduğu için hangisi tercih edilir? İbare tercih edilir. Peki ve misalu tearudil işareti ma'ad delalet. İşaretin delaletle çakışmasına örnek ademu icabil keffareti fil katlil amdi. Kasıtlı öldürmelerde kefaret gerekmez. Bu el mefhumi minel işareti fi kavli teala. Şu sözden anlaşılan diyor işaretle. Ve men yaktul mu'mine muteammiden fecezahu cehennemu haliden fiha. Ebedi cehennem mümini kasıtlı öldürürse. Kefaret tutsun falan demiyor. Öldürürse zaten kendisi ebedi cehennem daha büyük. Yani kurtuluş yok, kefaret ödenmez yani. Feyukaddimu ala icabil kefareti alel katil amden li'ennehu evlâ minel muhti'i. Çünkü hata ile öldürenden daha evleviyetlidir diyor. Feyukaddimu ala icabil keffar alel katil amden. Kasıtlı olarak adam öldürene ne yapılır? Öncelenir bu diyor. Çünkü hata ile öldürmekten daha, değil mi? Daha önceliklidir hata ile öldürmekten. Kasıtlı öldürüyor. Evet, el mefhumi min delaleti nassil ayeti, nasın delaleti anlaşılan şu: ve men katele mu'minen hata'an fetahriru rakabeti mu'minetin ve diyetun musellem ila ehlihi. Şimdi burada li'ennel ayetel ula, ilk ayet tuşiru ila ennehu la keffaret li zenbihi, kişinin kefareti yoktu günahına dolayı fi dünya, dünyada. Değil mi? Dünyada kefaret olmadığı anlaşılıyor. Hani ebedi cehennem dedi ya. Ebedi cehennemse dünyada demek cezası yok. İşaretiyle bu anlaşılıyor. Zorunlu sonuç. Ebedi cehennem ha. Bir de dünyada buna bir şey yapmayalım. Zaten ebedi yanacak. İşareti böyle. İz cu'ilet cezauhu huludehu fi cehenneme leyse gayru. Çünkü cezası ebedi cehennemde kalmak, başkası değil. Ve hâzihil işaretu akva min delaletin nassi fil ayeti thâniyeti. İkinci ayetin delaletinde anlaşılandan daha kuvvetlidir. Ve huve ennel amide evlâ en yukeffera anhu zenbuhu minel muhti'i. Hata ile öldürenden günahını kefaret edilmesi bakımından daha evladır. Bu da delaletinde anlaşılıyor. Şimdi hata ile adam öldürene diyet öde diyorsun, değil mi?
Bilerek öldü.
Bilerek öldüren evla bir şekilde ödemesi lazım, değil mi? Bak evla dediğin zaman ne giriyor buraya? Delaletün nas. Hani öf bile deme diyoruz ya, o zaman vurma.
Ama işaretin nas önceleneceği için ne yapıyoruz? Kefaret ödetmiyoruz diye söylüyor. Evet, la yucedu misalun li tearudi delaletin nas ma iktidan nas. Delaletun nas'ın iktizai nas ile tearruz ettiğine örnek bulunmamaktadır diyor. O yüzden ona örnek veremiyoruz zaten. Delalet bahsini bitirmiş olduk. İnşallah bir dahaki derste ikinci kaide olan mefhumu muhalefe meselesi ele alınacak İnşallah. Ve sallallahu ve sellem ala Resulüne Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem.